Bunsuz bir dünya hayal edebiliyor musun? Tabii ki de edemeyiz. Bu cihazlarla günde ortalama beş saat civarında vakit geçiriyoruz. Peki geçirdiğimiz vakit boyunca bu cihazlar konuştuğumuz dili nasıl etkiliyor, hiç fark ettin mi? Dijital çağ dillerin ve kültürlerin sınırlarını aştığı bir devrim başlattı. Bir zamanlar küçük toplulukların dili bugün internetin sonsuz dünyasında milyonlarca kişiye ulaşıyor. Hiç düşündünüz mü? Bir köyde yaşayan genç YouTube'da kendi dilinde bir video paylaştığında bu video dünyanın dört bir yanındaki insanlara ulaşıyor. Bu genç sadece birkaç yıl önce konuşması dahi unutulmaya yüz tutmuş bir dili, bir aksanı küresel sahneye taşıyabilir. Ama internetin bu sınırsız gücü sizce her zaman pozitif mi? Yoksa bu daha büyük bir tehlikenin habercisi olabilir mi? Ya diyeceksiniz, biz zaten bunları biliyoruz. Bize bunları niye anlatıyorsun? Bunları size anlatmamdaki asıl sebep bir yandan internet yerel dillerin yayılmasına katkı sağlarken diğer yandan büyük bir asimilasyon dalgasını tetikliyor. Olabilir mi? İngilizce, İspanyolca, Çince gibi büyük diller dijital dünyada baskın hale geliyor. Reels ve Shorts'larda çokça vakit geçiriyoruz. İstanbul Türkçesiyle veya Anadolu'nun öz Türkçesiyle kaç videoda bir karşılaşıyoruz? İçerik üreticileri yani bizler daha geniş kitlelere ulaşmak için bu dilleri kullanmaya teşvik ediliyoruz. Tamam, kullanmak, öğrenmek global anlamda çok büyük bir önem taşıyor. Peki ya bu durum küçük dillerin tamamen ortadan kalkmasına neden olabilir mi? Bu bir güç mücadelesi. Dijital platformlarda yer almak isteyen küçük dillerin devasa dillerle savaşmak zorunda kaldığı bir alan. Öyle ki dijital dünyada var olabilmek için küçük diller kendilerini adapte etmek zorunda kalıyor. Ama bu onların özgünlüğünü kaybetmeleri anlamına da gelebilir mi?
Benden Reşat Nuri'nin kişiliği için görüşmemi istediniz. Bunun kolay bir şey olacağını zannetmiyorum. Bilhassa konuşmayı sanat haline getirmiş bir insan hakkında ne söyleyebilirim? Eğer muhakkak bir şey söylemek lazımsa, vefatından beri on dokuz sene geçti. Dağ eteklerindeki insanlar gibi dağdan uzaklaştıkça onun yüceliğini daha iyi görüyorum, hissediyorum.
Bu şekilde çevremizde kaç kişi konuşuyor? Yok diyeceğimiz kadar az. Belki de yok. Yani benim çevremde hiç böyle bir insan yok. Öncelikle özümüzde nasıl bir dil olduğunu bilmeliyiz. Yeni diller öğrenmeden önce, yeni diller öğrenmesek bile asimile olmamak için özümüzü tam anlamıyla bilmek zorundayız. Ya tabii teknolojiden uzak durun gibi bir algı oluşturmak istemiyorum sizlere ki öyle bir durum söz konusu bile olamaz. Günlük hayatımızın her alanında teknoloji bizimle beraber zaten ki böyle de olması gerekiyor. Yapay zeka hiç kullandınız mı? Derslerde veya hayatımızın herhangi bir bölümünde yardımcımız olarak her zaman yanımızda zaten. yüzde doksanımız illaki yararlanmıştır. Yapay zeka dediğim illa ChatGPT gibi uygulamalar değil. Google'da çeviri yaparken bile yapay zekadan yararlanıyoruz. İşte yapay zeka dillerin küresel arenada var olmasını sağlamak için büyük bir potansiyele sahip. Google Translate gibi platformlar yüzlerce dili dijital dünyaya sundu.
Bir tıkla diller arası bariyerleri aşabiliyoruz. Ama bu gerçekten tüm diller için eşit bir fırsat mı? Tabii biz sadece kendi dilimiz üzerinden örnek veriyoruz. Yalnız dünyanın birçok yerinde bizimle aynı soruna sahip diller var. Bunların biri de Endonezya'da konuşulan Sandanese dili. Google bu dili çeviri sistemine dahil ettiğinde bir dil daha dijital hayatta yer buldu. Ama bu durum dillerin küresel sahnede yaşatılması için yeterli mi? Yoksa sadece büyük dillerin baskın olduğu bir dijital ekosistem mi oluşturuyoruz? Yapay zeka bu dillere ne kadar katkıda bulunabilir? Hatta bu dillerin Google'a eklenmesi yine çokça kullandığımız global dillerde ne anlama geldiğini mi öğrenmek yoksa?
E, dikuasai ku Mataram anu ti Jawa. Teras nya uhun basa Sunda ge ngagaduhan sistem aksarana nyalira. Eta anu ayeuna dianggo teh gubahan tina bahasa Sunda Heubeul.
Ancak her şey bu kadar karamsar değil. Dünyanın dört bir yanında yerel halklar ve bizim halkımız kendi dillerini ve kültürlerini kurtarmak için dijital teknolojileri kullanıyorlar. Bu insanlar sosyal medyayı ve interneti kullanarak dillerini yaşatıyorlar. Gençler atalarının dillerini YouTube ve diğer sosyal medya mecralarında dünyayla paylaşıyor. Bir Maori gencini veya Anadolu'nun içindeki bir genci düşünün. Kendi dillerinde veya aksanlarında çektiği videoları paylaşarak hem kendi topluluğunu güçlendiriyor hem de bu aksanlar, bu diller dünya genelinde insanlara ulaşıyor. Teknolojiyi bir kültür koruma aracı olarak kullanmak elbette mümkün. Ama bu ancak birlik olduğumuz zaman gerçekleşir. Gelecek bize neler getirecek? Yapay zeka, arttırılmış gerçeklik ve hatta hologram çeviriler ve daha fazlası. Teknoloji bir gün tüm diller arasındaki engelleri tamamen ortadan kaldırabilir. Dillerin geleceği bizim elimizde. Bugün dillerin yaşatılması için teknolojiyi nasıl kullandığımıza bağlı olarak bir dilin kaderi tamamen değişebilir. Ya bir dil sonsuza dek kaybolacak ya da dijital dünyada yeniden doğacak. Dijital dünya dillerin savaş meydanı haline geldi. Ama teknoloji dillerin kurtarıcısı olabilir. Yalnız bu sadece doğru şekilde kullanıldığında gerçekleşir. Telefonumuzdan, bilgisayarımızdan hiçbir zaman uzak kalmayacağız. Yeni diller, yeni aksanlar öğreneceğiz. Fakat kendi özümüzden hiçbir zaman uzaklaşmayacağız. Asimile olmadan global dünya dillerine her zaman değer vereceğiz.